Beşiktaş bölümüne hoş geldiniz. Beşiktaş Neftçi Bakü ile oynayacak. Aslında bizi çok hem coğrafya olarak hem kültür olarak çok yakın bir yer.
Evet.
Keşke grup aşaması olsaydı ve rahat rahat gidip gelebilsek, böyle belli oldu bir anda şey oldu falan. Grup aşaması olursa gitmek isterim Azerbaycan'a maç izlemek, maç takip etmek için. Beşiktaş'a daha yakın bir tur gibi gözüküyor ama bu turu geçen Neftçi Bakü'de olsa Beşiktaş'ta olsa açıkçası Dinamo Kiev Aris maçı var.
Dinamo Kiev.
Yani Aris'te çok zannetmiyorum çok zorlayabileceğini ama Dinamo Kiev biraz ağır kalabilir konferans playoff için.
Ya konferans ligi playoff için zor.
Niye böyle oldu ya?
Yani rakipler bu hepsi zordu bu arada.
Abi çünkü bizim hiçbir takımımız konferans ligi playoff'unda seri başı değil, Fenerbahçe hariç. Sıkıntı buradan kaynaklanıyor.
Hepsi iyi takımdı zaten.
Yani Başakşehir bir tek burada playoff'ta seri başı olabiliyordu. Ya Beşiktaş'ın, ya bak şunu full sansür filtresi söyleyeceğim. Beşiktaş'ın abi konferans playoff'unda seri başı olamaması skandaldır. Ve bu tamamen kötü bir yönetimin eseridir yani. Avrupa'yı öncelemeyen, anlık kaygılarla yönetirsen böyle.
Şu anda farklı değil bu arada.
Ya 5 yıllık bazda nasıl 14.000 puan olur ya? Beşiktaş bir yılda 20.000 toplayan takım yani. Yeri geldiğinde Şampiyonlar Ligi dönemi vesaire. 5 yılda toplam 14.000 puanın var, seri başı olamıyorsun. Böyle 20 bine falan seri başı olunuyor bu arada. Yani bir böyle inanılmaz bir mücadele vesaire gerekmiyor yani. Bir tur fazla geçsen.
Geçen sene hiç yoktun. Ondan önceki sene 0. Şampiyonlar Ligi'nde 0. Ondan önceki sene Rio Ave'den erkenden gittin.
Evet abi böyle hani 3 tane hakkı yani bir tanesinde gitsen, atıyorum Rio Ave'ye elenmeyip düz gruba kalsan şu an seri başıydın mesela.
Yok ortada yani. Beşiktaş uzun zamandır yok ortada Avrupa'da. Evet.
Hani akıl alır gibi değil.
Bu arada şu anda durum farksız değil. Şu an hala Beşiktaş'ın bir tane 11 çıkıyor. Yani başka bir seçeneğin yok. Bir tane 11 çıkabiliyorsun. Şu an hoca da ya şunu da oynasa mıydı acaba? Yeni transfer ama şu anda Rebic dışında ki Rebic hani son performansı çok aşırı parlak değil. Hani hazır bir şekilde gelmiyor en azından performans olarak.
Hı hı.
Belki Beşiktaş'ta kendini bulur umudu var şu anda. Hani belli bir performansla gelen bir oyuncu değil o da. Şu anda durum farksız değil. Eğer umarız tabii ki öyle bir kaza yaşanmaz. Ama playoff turunda da hani bu tur da çok kolay değil bence. Sonrasında playoff turuna kadar da bir hani takımın kalitesini yükseltmezsen bir tane daha boş bir Avrupa sezonu maalesef bekleyebilir Beşiktaş'ı. Bunu şimdiden söylüyoruz ki aslında hani geçmişten bahsediyoruz. Şu anda da durum farksız değil yani. Ben çok yönetimin acayip durum farkında olduğunu düşünmüyorum.
Yani Avrupa'dan elenmiş olmayı dert edinmeyen, Avrupa'ya gitmemeyi dert edinmeyen böyle bir kafa oluştu. Ben harbiden anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum.
Kaldı ki Beşiktaş aslında son 3-4 yılı kenara bırakırsak şimdi Galatasaray'ın da böyle bazı başarıları var ama istikrar bakımından Beşiktaş öndeydi yani. Beşiktaş istikrarlı olarak Avrupa Ligi'ne gidiyor.
Tabii.
Arada bir Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Gruplardan çıkıyor. Bir çeyrek final zorluyor. Bir gruptan çıkıyor, eleniyor.
Şenol Hoca zamanı hep 4 sene vardı yani hep.
Hani bir düzen vardı en azından. Yani bir hani Basel'e baktığında imreniyorsun ya lan bunlar da hani bütçesi belli ama hep bir yerleri zorluyorlar belli bir noktaya kadar. Geç, bu sene elendiler.
<laughs> Diye diye yedin.
İçim soğudu.
<laughs>
İçim soğudu. Ama bir istikrar görüyordun. Beşiktaş da buna en yakın takımlardan biriydi. Belki bir numaraydı istikrar bakımından. Ama yani kabul edilebilir noktayı aştı. Beşiktaş seviyesine yakışmıyor. Beşiktaş bütçesine sahip hiçbir takımın böyle bir puanı yok. Ya Dinamo Kiev'in ne alaka bu turda? Bu turun Dinamo Kiev'i Beşiktaş zaten.
Evet.
Beşiktaş'ın Neftçi Bakü ile playoff'ta eşleşmesi lazım. Yani senin daha rahat bir takımla oynaman gerekiyor bu turda. Ümit ediyorum iyi bir performans ve dirençle bence yani Dinamo Kiev karşısında bir başarı gelir. Bunu da telafi edilmiş olur. Çünkü Beşiktaş gruba kaldığı an bence otomatik çeyrek final adayı. Yani son 16 ve çeyrek final adayı. Ümit ediyorum bu şekilde gerçekleşir. Transfer sürecine nasıl bakıyorsun? Oxlade-Chamberlain için bir haber çıktı İngiltere'de. Kısa süre sonra bir İstanbul'da olacak diye.
Evet, uzun süredir gündemde var. Birçok isimde olduğu gibi.
Nasıl bakıyorsun sen?
Şöyle bakıyorum. Ox şimdi şöyle bir oyun oyuncusu. Zaten Liverpool'da en iyi zamanlarında da biliyoruz. Kanattan merkezleşen, aslında Şenol Hoca'nın çok seveceği bir 8 numara tipi şu anda. Driblingi var, topsuz koşusu var. Dribbling üstüne şutu var. Ama mesela şöyle bir üçlü hayal et. Gedson Fernandes, Ox diğer içte. İşte Amir de 6 numarada. Ki burada Türk kontenjanı konusunda da bir problem yaşıyorsun bu arada.
Hücum katkısı
Yani Salih yazamazken bir problem oluyor burada.
çok limitli.
Süper Lig'de en azından.
Limitli bir hücum katkısı.
Ama hani başka şekilde çözdün diyelim. İşte stoperlerden birisi Necip oldu vesaire. Cenk, Necip, kaleci Mert oldu. Amir, Ox, Gedson Fernandes aslında güzel bir hücum üçlüsü. Topsuz koşular yapan 8 numaralar, oyun kurucu 6 numara. Ama Ox'un yanına bir tane transfer eklenmesi lazım bu durumda. Yani çünkü sete yerleştiğinde kim oyunu kuracak sorusu sorulur. Ghezzal de dönemiyor belli ki. Yani kenar forvetteki oyun kurucu yok.
Hücum katkısı alamazsın ki bu yapıdan. Yani ne şut tehdidi var.
Bu üçlünün önüne galiba o da elden kaçmış.
Ne yaratıcılık tehdidi var.
Taze elden kaçan, hani daha elden mi kaçtı bilmiyorum. İlgisi var mıydı Beşiktaş'ın? Hani son gündeme gelmiş, sonra yine başka takıma gitti galiba.
Coutinho mu?
Malinovski. Coutinho da olmadı.
Sen Coutinho
Malinovski de olmadı. Coutinho getiremedik.
bir aşk hikayesi gibi.
<laughs> Diye diye olmadı.
Bu bütün yaz Coutinho da Coutinho.
Coutinho mesela işte Coutinho lazım buraya.
Ya örnek olarak söylüyorum.
Coutinho lazım kardeşim bir de.
Örnek olarak söylüyorum.
<laughs>
Yani Ox, Gedson Fernandes, Amir üçlüsünün önüne Coutinho'da yazınca tam hakikaten Coutinho'nun geldiği Aston Villa var ya, devre arasında transfer olmuştu.
Evet.
Jacob Ramsey'i parlattı iç orta sahada.
James Rodriguez'in geldiği Everton gibi.
Evet, o kısa sürdü.
Herkes orta saha, böyle bir 10 numara dikey.
O kısa sürdü o hikaye. Ancelotti zaman diyorsun.
İlk 2 ay iyiydi.
Ancelotti zaman diyorsun. Evet, güzel başlangıç iyiydi. Sonra olmadı. Aston Villa gitti ama sezon sonuna kadar iyi gitti. Ve o fikri sonraki Coutinho kendisi, baba kendisi kadrodan düştü. O fikir devam etti ama sonra.
Aynen.
<laughs> Ama o fikri o baklava orta sahayı getiren oyuncu Coutinho olmuştu. Böyle bir 10 numara da gelecekse yanında, Ox'un yanında, o zaman tabii ki hani sağlıklı olduklarını düşünüyoruz ki Beşiktaş'ın transferlerinde öyle umudumuz da var. Hani biraz daha eski günlerine yakın olması umuduyla birlikte. 10 numarayla birlikte gelme şartıyla Ox, hani sistem değişir. Ghezzal'siz bir başka bir formasyon bulursun. Bir
Pereira geldi mesela diyelim.
Pereira
Karısını ikna ettin falan, böyle bir olay var.
Ox'la birlikte mi? O zaman olmaz ya.
Evet.
Çok aynı tip oyuncu oluyor. Bir tanesi set oyununda sırtını yaslanacağın bir 10 numara lazım.
Olmaz işte. Ben de katılıyorum. O yüzden denklemin içinden çıkamıyorum. Yani Ox şu an Beşiktaş'ın aradığı tarz, daha sonra aradığı demeyeyim de ihtiyaç duyduğu tarzda bir oyuncu değil.
Önce ofansif 10 numara, evet.
Önce o numaranı alacaksın.
Ama o da yok bu arada. 8 numarada derinlik de yok. O da bir...
Kim lazım biliyor musun? Tadic.
İşte.
Buradan da aslında
Burada evet, bu Tadic mesela. Coutinho yazdığımız yerde Tadic olurdu.
ya kolay değil tabii bu tarz oyuncuları yakalamak ama bir yandan da bu işin kolay olduğunu da kimse kimseye söylemedi. Beşiktaş yönetmeye talipseniz de çok kolay olsa bir talip çıkmazdı yani. 25 tane talip çıkardı. O bakımdan şey olarak da görmüyorum. Hani bir bahane olarak da görmüyorum. Kolay değil, o bu vesaire. Bahane kabul edecek yerler değil bunlar, konumlar değil.
Ben söz konusu bahaneden açılınca şunu söylüyorum her zaman yaptığım videolarda da.
Mesela Pereira ne alaka? Bildiğin menajer önerisi oyuncuları şey mi?
Serbest 8. Serbest 8'lerde de şunu söylüyorum. Vole'de de sık sık bunu söylüyorum. Hani diyelim ki Tadic'i alamamak bahane. Hani Tadic klasmanında A plus için hala bekliyorsun. İşte para çıkartamadın, imza parasını veremedin, pahalı geldi. Ben de şunu soruyorum hep. Ghezzal'in olmadığı yaklaşık bir senedir belli. Ve Ghezzal varken de alternatif sorunu yoktu, vardı. Yani Ghezzal'in alternatifi zaten yoktu.
Hı hı.
Varken de yoktu.
Yokken de yok.
Yokken hiç yok. Yani öyle bir oyuncu olmuyor, kalmıyor. Ve bir senedir Ghezzal de yok. Alternatifi yine yok. Ve sen ilk
Bu gariban da diyordu ki Emirhan Delibaş'ı Ghezzal olmaya hazırlıyorlar. <laughs> Kendi dünyasında hazırlıyor böyle boşluk boşluk gördü.
öyle bir projem olduğunu zannediyordum.
Kendi projesini <laughs> verdiler bu arada Emirhan Delibaş'ı.
Bu arada hani bir Rabbit Wing'den bir oyuncu Emre Tepecik diye bir, o da fena değil, o da alınmadı.
Hı hı.
O da fena değil diyorsun.
Enes Tepecik değil miydi ya?
Enes Tepecik pardon. Var yani ismi geçen isimler de vardı aslında olabilecek Türk oyuncu.
Elais Tavşan bir ara.
Enes Tavşan aslında bu da mı Ghezzal projesi? Hep bir proje aşamasında kalıyor.
Bu adama bir proje verin de bu adam anlatsın.
Topraktan ev alıyorsun, bitmiyor. <laughs> Topraktan ev alıyorsun, apartman çıkmıyor abi. Böyle toprağa bakıp duruyorsun. Beşiktaş'ın Ghezzal durumu o yani. Proje aşamasında kalıyor sürekli orası. Ben de diyorum ki Hala Beşiktaş bu sezonu yeni sezona nasıl Onur Bulut'un sağ önünde Onur Bulut'u yazarak çıkıyor diyorum. Yani bunun bahanesi yok.
Sağ ön.
Bunun bahanesi yok. Tam Tadic'e imza parasını veremedin. Sen alamadın. İkna edemedin ya da. Ghezzal'in yerinde de değil. Alternatifi hala nasıl olmaz abi bir senede? Ve Onur Bulut'a da niye oynuyor diyemiyorsun yani. Yani ya şu çocuk var genç onu oynat bari. Şenol Hoca'ya da bir şey diyemiyorsun, anladın mı? Ki Onur Bulut da iyi oynadı bu arada.
Yani.
Hani bu performansına çok bağımsız söylüyorum. Yani Onur Bulut burada batırdı anlamında söylemiyorum.
Sağ bek alternatifi, sağ bek rotasyonu diye aldığın adamla sağ önde çıkmak zorunda.
Sağ öne yazıyorsun ve itiraz da edemiyorsun yani. Başka bir oyuncu yok.
Yani.
Mümkün değil yani. Başka bir oyun şey de çıkmıyor.
Bakalım Beşiktaş hem Avrupa'da ne yapacak hem de transferin kalan günlerinde ne yapacak. Bir sonraki programımız lig maçları oynandıktan sonra olacak.
Evet.
Lig geri dönüyor.
Hayırlı olsun.
Eyvallah. İlk roundda geri döndü. Sizleri de kanalımıza bekliyoruz. Hem beğeni hem abonelik olarak destek verirseniz seviniriz. Görüşmek üzere.